Şunu hayal edin, tam önünüzde duruyor, vücudu sessiz bir arzuyla titriyor ve neye dikkat etmeniz gerektiğini bilseydiniz, gözden kaçırmanız imkansız olacak kadar net sinyaller gönderiyor. Yine de çoğu erkek bu ince, cinsel içerikli ipuçlarını tamamen kaçırıyor. Peki ya onun dile getirilmeyen özlemini anlayabilseydiniz? Ya tam burada, tam şu anda yakınlık istediğini en ufak bir şüphe duymadan anlayabilseydiniz? Birkaç dakika içinde bir kadının uyarıldığında ve sizi özlediğinde vücudunun verdiği ham, erotik sinyalleri ortaya çıkaracağım. Benimle kalın çünkü bu video sona erdiğinde onun arzusunu daha önce hiç olmadığı kadar ateşlemek için bir fırsatı daha asla kaçırmayacaksınız. Başlamadan önce bana bir iyilik yapın, beğen düğmesine dokunun. Size daha güçlü içgörüler sunmamıza yardımcı olur ve henüz yapmadıysanız abone olun ve zil bildirimini açın. Böylece en son içeriklerimizden her zaman haberdar olun. Kadınlar erkekler kadar açıkça seks başlatamayabilirler, ancak tahrik olduklarında vücutları çok şey anlatır. Yakınlık ihtiyaçlarını doğrudan dile getirmek yerine cinsel çekimlerini iletmek için bilinçaltı sinyallere güvenirler. Dudaklar, sessiz davet. Bir kadın dudaklarını ısırdığında veya yaladığında bu rastgele bir alışkanlıktan çok uzaktır. Uyarılmasının ince ama güçlü bir işaretidir. Sözsüz iletişim üzerine yapılan psikolojik çalışmalar, dudak ısırmanın sinirsel heyecan ve cinsel gerilimle bağlantılı iyi belgelenmiş bir tepki olduğunu doğrulamaktadır. Cinsel olarak uyarıcı bulduğu bir şeyin veya birinin yanında olduğunda vücudu içgüdüsel olarak tepki verir. Artan kan akışı dudaklarının hafifçe şişmesine neden olur ve onları ısırmak, içinde dolaşan gerilimi serbest bırakmanın bilinçsiz bir yoludur. O anda zihni muhtemelen dile getirmekten çekindiği erotik düşüncelerle doludur. Dudak ısırma aynı zamanda kendi kendini sakinleştirme hareketi olarak da işlev görür, onun arzularını kontrol altında tutmanın bir yolu olarak düşüncelerinin çok belirli bir yöne döndüğünü ima eder. Eğer onu size bakarken, bunu yaparken yakalarsanız, büyük ihtimalle sizin dudaklarınızın onunkilerin üzerinde olmasının nasıl bir his olduğunu hayal ediyordur. Hatta dokunuşunuzu çok daha samimi bir şekilde hayal ediyordur. Dokunma, sıcak davet. Kadınlar genellikle cinsel ilgilerini dokunma yoluyla ifade ederler, görünüşte küçük ama inanılmaz derecede açıklayıcı bir eylem.
Fiziksel şefkat üzerine yapılan çalışmalar, bir kadın uyarıldığında kendini size atmayabileceğini ancak vücudunun yakınlık istediğini göstermektedir. Eğer tahrik oluyorsa doğal olarak size daha sık dokunmak için sebepler bulacaktır. İster elinin uyluğunuza hafifçe değmesi, ister boynunuz boyunca yavaş ve uzun bir okşama olsun. Psikologlar bu ince dokunuşların bile cinsel hazırlığın güçlü göstergeleri olarak hizmet ettiğini belirtmektedir. Parmakları iç uyluğunuz veya alt sırtınız gibi daha kışkırtıcı bölgelere doğru kaymaya başlarsa suları test ediyordur, tepkinizi ölçüyor. Hareketleri genellikle aşk hormonu olarak adlandırılan ve uyarılma sırasında yükselen ve fiziksel bağlantı arzusunu yoğunlaştıran oksitosin artışı tarafından yönlendiriliyor. Dokunuşu ne kadar cesur ve kasıtlıysa söylenmemiş mesajı o kadar güçlüdür. Sizin liderliği almanızı bekliyor. Kalçalar, antik sinyal. Bir kadının kalçaları uzun zamandır doğurganlık ve cinsel çekicilikle ilişkilendirilmiştir ve uyarıldığında hareketlerinin değişmesi tesadüf değildir. Kalçaları daha abartılı bir şekilde sallanır, adımları daha kasıtlı hale gelir. Evrimsel bir bakış açısından bu hareket cinsel ulaşılabilirliğin ilkel bir sinyali olarak hizmet eder. İnsan çiftleşme davranışına derinlemesine yerleşmiş bir sinyal. Psikolog Doktor Carl Grammer'ın beden dili üzerine yaptığı araştırma, bir kadının hareketlerindeki bu ince değişikliklerin kendi bedeninin ve nasıl algılandığının daha fazla farkında olmasından kaynaklandığını öne sürüyor. Bilinçsizce kendini sergiliyor. Kalçalarını doğal olarak dikkatinizi çekecek şekilde sallıyor. İzlediğinizi bildiğinde yaptığı o ek ritim, o yavaş, kasıtlı hareket sadece şans eseri değil. Kendini sergiliyor, sizi fark etmeye davet ediyor. Dikkat ederseniz, bir kadın cinsel olarak yüklendiğinde kalçalarının doğal bir akışkanlıkla hareket ettiğini, sanki her adımı sizi baştan çıkarmak için özenle koreografisi yapılmış bir dansmış gibi olduğunu göreceksiniz. Gözler, arzusuna açılan pencereler. Eğer bir kadının size biraz fazla uzun süre baktığını fark ettiyseniz, farkında olmadan onun çekiciliğini hissetmiş olabilirsiniz. Araştırmalar, gözlerin uyarılmanın en açık göstergelerinden biri olduğunu doğruluyor. Bir kadın cinsel olarak ilgi duyduğunda göz bebekleri genişler. Bu, beynin haz kimyasalı olan dopamin artışıyla tetiklenen otomatik bir tepkidir. Ne kadar çok uyarılırsa bakışlarını çekmesi o kadar zorlaşır.
Kişiler arası çekim üzerine yapılan çalışmalar, kısa süreli bile olsa uzun süreli göz temasının iki kişi arasında yadsınamaz bir kıvılcım yaratabileceğini göstermektedir. Eğer sizinle göz göze gelmeye devam ediyorsa, sonra hemen bakışlarını kaçırıp tekrar geri bakıyorsa, bu onun zihninin daha duyusal bir alana kaydığının açık bir işaretidir. Göz bebekleri genişleyebilir, bakışları yumuşayabilir veya gözleri dudaklarınıza veya vücudunuza doğru kayabilir. Bu ileri geri görsel dans, düşünceleri arzuya kayarken kontrolü elinde tutmasının bir yoludur. Uyarılma inceliklerde yazılıdır. Gerçek şu ki, kadınların cinsel ipuçları erkeklerinkinden çok daha inceliklidir. Ancak bu, daha az yoğun oldukları anlamına gelmez. Bu davranışları sergilemeye başladığında dudaklarını ısırmak, sana dokunmak için bahaneler aramak, kalçalarını tam olarak sallamak ve genişlemiş göz bebekleriyle göz göze gelmek, vücudu yüksek sesle söyleyemeyeceği kelimeleri söylüyor. Psikologlar bu sözel olmayan ipuçlarını tanımanın ve onlara yanıt vermenin önemini vurguluyor çünkü bunlar hem cinsel çekimi hem de partnerler arasındaki duygusal yakınlığı derinleştirebilir. Bu işaretleri fark ettiğinizde onun zaten bağlantı için hazır olduğunu anlayın, sizin harekete geçmenizi bekliyor. Bu yüzden bir dahaki sefere bu sinyalleri size gönderdiğinde tereddüt etmeyin. Öne çıkın ve arzusunu güvenle karşılayın. Psik Institute'u takip ettiğiniz için teşekkür ederiz. Daha güçlü içgörüler için beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir dahaki sefere görüşmek üzere.